Herkese merhabalar arkadaşlar. Merhaba. Odamda ders çalışırken bir şeye rastladım. Brawl Stars'a güncelleme gelmiş ve güncelledim. Ve yeni bir karakter gelmiş. Ya videosunu izledim ama ne zaman açılacağını falan hiç bilmiyorum. Brawl Talk izledim. Sizler için bir kez daha izler miyim bilmiyorum. Açılırsa izlerim. Tamam, izleyeceğiz. Sizler için izleyeceğim. İkinci izlememizde de göstereceğim size neler şey olduğunu olmadığını falan. Ödevimi de yapacağım zaten ondan sonra, bu videodan sonra. Ve gireceğim. Bakacağım nasıl karakterler gelmiş. Videonun ilk başını izledim. Mega kutuların yani büyük kutu, küçük kutu, mega kutu gelir mi hiçbir fikrim yok. Çünkü videoda onlar geçmişti. Kırdığında falan. Tekrar doğdu. Abi niye açılmıyor? Bakım molası diyor. Tam da açılmıyor abi. He. Bunlar şey yok. Bakalım Brawl Talk. Video atmıştım.
It's Brawl Talk. A weird cupid from the swamp.
A little
Durdura durdura şey yapacağım. Ya da siz otursun.
K-pop singer.
Sands of Time skin.
Aman
Ragnarok skin.
A new ranked mode.
With a new star drop.
A new solo mode, new hypercharges, and more.
Böyle bir şey gelmiş zaten Legosundan da belli oluyor. Ya bir şey diyeceğim sadece videonun başlar başlamasında. Neden bok yaparsınız hani? Neden boktan Spike yaparsınız? Spike'a bir hakaret yani. Burada bakalım. Anlata anlata gideceğim, sonra da düz gideceğim. Öyle tabii. Bakın buradan içinden çıkıyor. Neden burada şey var, mega kutu? Benim burada anladığım bir tek şey var. Ya mega kutu gelebilir tekrardan. Ya tekrardan mega kutu gelebilir. Ve büyük kutu ve küçük kutu gelebilir. Bana onu anımsatıyor. Ve zamanla oynayan bir karakter gelecek bence. Zamanı geriye alabilen mi yoksa zamanı durdurabilen mi ne? Öyle bir karakter gelebilir ya da zamanı ileriye alan. Ama öyle bir şey olması imkansız gözüküyor.
Welcome to Brawl Talk.
Biraz arkadaşlar.
Now, what's something everyone loves?
Herkesin sevdiği şey nedir?
Exactly, mosquitoes.
Aynen öyle.
Angelo is the first new brawler in this update,
Angelo sivrisinek mi? Sivrisinek gibi burnu var. Ben ilk önce buna bakarken kuş. Şaka şaka. Dudağımda yara var. Acıyor. Buramda. Onun dolayı pek iyi konuşamayacağım. Bu güncellemedeki ilk savaşçımız Angelo. Angelo sivrisineğe benziyor. Sivrisinek arkadaşım.
joining Willow's trio.
This brawler lives in a swampy love tunnel at Star Park and loves gossiping about brawlers to make them fight each other.
Uzak mesafeli.
Angelo is a sharpshooter, and the longer you hold the aim, the stronger the attacks get.
Güzel kostümü.
Besides that, Angelo can also hover over water like a mosquito.
Sivrisinek yanından da geçebiliyor.
With the super, Angelo summons a part of the swamp and it damages all the enemies inside.
Bakın bu tüm savaşçılarda denerseniz deneyin. Ama hiç bu suların üstünden falan geçmiyor. Ama galiba Angelo karakteri geçebiliyormuş.
It also makes Angelo's own attack more powerful by adding poison to the arrows that deal damage over time.
Yani sivrisinek.
Angelo is an epic brawler and comes with a 29 gem skin called Elf Angelo, which makes the brawler even more lovely.
Angelo'nun kostümü de var. Evet.
Now, someone who is a bit more pleasant to listen to.
Angelo. O sırada güzel bir sürpriz var.
Melody is a mythic brawler and
Bu gizemli. Öbürüne destansı mı? Evet, bu destansı. Öyle de şey. Dur lan, çok geri aldım. Buradan aşağı.
Melody is a mythic brawler and the second of the update, arriving in late March.
Melodi'nin adı gizemli yani. Ben de hep gizemli yazıyor.
She's a popular karaoke singer at Star Park and has some mood swings.
Arada bir destansı yazıyor. Yani Angelo çıkması bende yüzde oranları var.
Sometimes she's sweet and delicate as a rose, and sometimes harsh as a thorn.
Tam bakımdayken bir de bende destansı yazması peki öyle bir şanssızlık olabiliyor.
She's an assassin that has a long-range attack that deals moderate damage.
But what makes her strong is that every time she hits a target, she gets a musical note around her.
Ama yine de yazacak biliyorum. Efsane. Ben Kit'i seviyor muyum?
These musical notes keep spinning around her and
O soruyu sorayım. Ben Kit'i seviyor muyum? Kit karakterini severim. Şimdi burada ne alakası var bilmiyorum ama Kit karakterini severim ama orta derece severim. Hep sevmem. Çünkü Kurt Leon falan da iyi çünkü Kurt Leon ondan daha iyi diye düşünüyorum. Sizin düşüncelerinizi yoruma bekliyorum. <coughs> Kurt Leon daha iyi diye düşünüyorum. Hele o kostüm var mı hala bilmiyorum. Açmadığım için göremedim. <coughs> Umarım vardır. Yoksa da ne diyeyim yani.
deal damage on contact.
Kötü olmuş.
She can have up to 3 musical notes around her, and they will gradually disappear after some time.
Once she charges her super, she gets 3 dashes that must be used during the same super activation.
Sürpriz özelliği oldu. Anlaşılır falan filan diyor.
And you can't recharge your super unless you use all 3 dashes first.
Üçüncü kullanmalı.
The idea is pretty much to get your musical notes around you and then dash onto the enemy.
Düşmanı
Melody is coming with a Norse-themed skin called Sif Melody, and we'll get back to this team later in this video.
Melodi'nin Sif Melodi'ye diye karakter var.
Six new hypercharges for
Brawl Talk.
Cordelius. He now slows whoever is in the shadow
Bunları bir şey yapacağım. Ya galiba bunlara yıldız gücü gelmiş.
towards him instead of pushing them away.
El Primo'ya falan.
Belle's super now homes in on her target.
Belli.
Sprout's walls now deal down within.
İzliyoruz. Şey Buzz.
Buzz can keep using his super while his hypercharge is
Buzz karakterin yeni bir tane daha şey var. Ben de Buzz var biliyorsunuz. Buzz hiper şarjı etkin olsa bile süperini kullanmaya devam edebilir.
active.
El Primo now has a bigger area of impact and drags people towards him instead of pushing them away.
El Primo artık daha büyük etki. Ha yani zıpladığında hem adamları havaya uçurabiliyor
Belle's super now homes in on her target.
Sprout's walls now deal damage if you get too close.
hem de daha fazla hasar verebiliyor.
And Bibi's bubble gun now splits into two if it hits a target.
Bibi. Bibi'nin balon sakızı daha hedef isabeti de iyi olacakmış.
And the Hypercharge Unleashed event is back, but now it's only in Showdown.
Ama yani
And both your super and hypercharge will charge faster.
sadece hesaplanıyor.
It's still the same deal. Complete the quest of the event and you get a free random
Yeni bir tane daha şey gelecekmiş. Şöyle göstereyim. Heh, bakın. Marketin ortasında mor bir tane brawl şey. Hiper şarj etkinliği geri dönüyor. Hiper şarj etkinliği geri dönüyor diyor. Burada galiba şu karakterlerin Buzz, El Primo, Sprout, sonra şunun adını unuttum, şu ikisinin adını, bir de Bibi. Onlara galiba yıldız gücü falan var. Bir tane etkinlik gelecek. O etkinlikte 20 savaş mı ne, artık İngilizce yazıyor ama Türkçe olarak yazıyor bizim için de büyük ihtimalle. Orada o görevi yapıyoruz. O görevi yaptıktan sonra 20 tane şey yaptıktan sonra da bu şeyi açıyoruz ve bunlardan bir tanesinin Buzz'ın, El Primo'nun, Sprout'un, Bibi'nin ya da öbürü olan iki karakterin bir tane yıldız gücü çıkıyor ve o yıldız gücünü hesaplaşmada kullanabiliyoruz gibi bir şey.
Hypercharge Unleashed event is back, but now it's only in Showdown. And both your super and hypercharge will charge faster.
It's still the same deal. Complete the quest of the event and you get a free random hypercharge.
The event will be live right after the update drops, but only for a few days, so you gotta be quick.
Tam izletmeyeceğim arkadaşlar. Anlata anlata siz izlersiniz.
The next season is coming in March and it's called
Brawl Talk. Sonraki etkinliklerimiz etkinlik Mart ayında, adı da Zamanın Kumları. Galiba burada olan kostümler Mart ayında gelecekmiş. Zamanın adı da Zamanın Kumları. Bence güzel. Kumların zamanı da olabilirdi. Kumların zamanı da olabilirdi ama zamanın kumları yapmışlar. O da güzel. Zamanın kumları da bu kostümlerde büyük ihtimalle bu kostümleri anlatıyor. Mart ayında çıkacak.
Sands of Time.
And it arrives with the Sands of Time skins.
Shelly And is the skin of the Brawl Pass with two color Shelly Dancer Iris and Shelly Dancer Dahlia.
Shelly'nin kostümü çıkacak. Güzel bence. Aladdin'e benziyor yendeki şeysi de. Yine bir tane daha şöyle kostümü.
Dynasty Mike, he becomes a dirty wealthy gemmer with his skin.
Dynamike. Dynamike'ın kostümünü beğendim açıkçası.
He literally throws gems at his enemies.
Elmas kapmacadaki şeye benziyor.
And Thief Edgar is ready to take a bit of those
Bence o şey göstereyim. Yeni bir harita daha çıkabilir bu arada. Dur şuradan başlatayım tekrar.
Shelly Dancer Dahlia.
Dynasty Mike, he becomes a dirty
Dynamike. Bu Dynamike büyük ihtimalle elmas kapmacada bize yarayacak. Çünkü bakarsanız elmas, altın, zümrüt gibi şeyler var sandığın içinde ve şeyde öpüyor. Neydi şunun adı? Öpüyor bir şey işte. Bir tane onun adını unuttum. Elmas mıydı neydi? Onu öpüyor. Dynast Mike bence güzel adım.
wealthy gemmer
Zengin ama kötü birine düşen, zengin ama kötü birine dönüşen biri.
with his skin. He literally throws gems at his enemies.
Yani şey gibi bir şey.
And Thief Edgar is ready to
Thief Edgar, yani Edgar, hırsız Edgar. Mücevherlerini, Mike'ın mücevherlerini çalmaya hazır. Yani bu gösteren Mart ayındaki gelen bütün kostümler, bütün demeyeyim de Edgar ve Dynamike, Shelly gibi şeyler ya kum gibi bir harita çıkacak oyuna ve onlarla ilgili görevler şeyler falan verecekler. Ya bu kostümleri onda kullanacağız sadece Dynamike ve Edgar dışında. Edgar ve Dynamike'ı da elmas kapmacada çünkü Mike'ın mücevherlerini gördük öperken. Şimdi de konuşurken, adam konuşurken diyor ki hırsız Edgar Mike'ın mücevherlerini çalmaya hazır. Yani mücevher dediğine göre bu da bir şeyle elmas kapmacada geçebilir diye düşünüyorum.
take a bit of those gems from Mike.
Sir Genie, the name says it all.
And lastly, Desert Scorpion Chuck being a
Surge'ün kostümü. Bu ne lan? Oğlum bu kimin kostümü ya da yeni bir savaşçı. Son olarak da 299 elmas paketiyle çöl akrebi 299 elmas diyor. Bence bunu almak bayağı uzun sürecek. Ama paketten falan çıkabiliyorsa bakacağım. Ya da şey Şey çıkarsa anladınız siz. Neydi lan şunun adı? Yeni gelen karakterler geliyor ya oraya. Adını unuttum. Brawl şeydi ya. Brawl Pass. Evet, Brawl Pass'a gelirse ki eğer 30 elmasa kadar biriktirirsem 30 elmas yatıracağım ya da şeye alacağım. Ama o da ayrı bir pahalı. Bir şeyler yapıp da çıkartabiliriz.
199 gem skin with all the special pins, profile picture,
Karakterse ki eğer özel rozeti, profil resmi,
sprays, and a custom voice and takedown effects.
sprey sesi veya
Line Friends are getting another pack of skins.
bunlar da gelecek. Bunlar Colette'in kostümü
Fangirl Colette becomes Line Friends Connie.
Rocket Brown mixes Brock with their classic bear called Brown.
gelecek. Brown
And Gus gets Sally's quirky vibes with Balloon Sally.
bence güzel ya. Bu kostümler çok güzel olmuş.
More godly skins, but this time from a different mythology.
El Primo'nun kostümünü falan acayip çok alasım var şu anda. Aha.
They are the Ragnarok skins, which will be the Norse
Shelly'nin Nisan sezonu. Oğlum bunlar çok geç gelecek. Bu Nisan ayında mı gelecek? Galiba, ben de bilmiyorum ama Nisan ayında gelecek galiba. Çıkıp baktığınızda şey diyordu.
inspired theme of the
Picture, sprays, and a custom with their classic bear.
Color variations, the Ragnarok skins, which will
Nisan sezonu diyor işte ya. Nisan sezonu İskandinav mı ne? Dinav. İskandinav esintileri temasına yansıyor. Yani Nisan sezonunda çıkacak. Abi ya. Chester'ın kostümü güzel olmuş mesela. Abimde Chester var, ona çıkabilir. Güzel güzel karakterler var. Şu hangi? Ha, Bibi. Bibi'nin kostümü bayağı iyi olmuş hatta. Ben Bibi'nin kostümünü izlerken güzel. Chester'ınki güzel. Bir de şu elindeki sopa mı ne var? O karakter kostüm güzel. Zaten Jessie fazla yani. Ten rengi değil de şey mavi renk yapması biraz saçma geldi. Öbürleri iyi yani. Ama Jessie biraz bana kötü geldi yine.
be the Norse-inspired theme of the season in April.
Fan Hero Buzz from Maintaining Order the Pool
Buzz'ın kostümü. Özellikle bakın bu. Kırmızıyı hiç beğenmedim. Star Park kaos yaratıyor. Bence de kaos yaratıyor yani. Ben de öyle düşünüyorum. Güzel bence. Buzz güzel bir karakter. Buzz'ın kostümünü var ya, aşık oldum yani. Bayağı iyi. Şey var ya hani ne diyeyim.
Salak saçma saçma şeyler geliyordu. Hiç Buzz'ın kostümünü bir tanesini bile beğenmedim. Ama güzel bir kostüm geldi artık. Bunu almak istiyorum. Hem bende Buzz da var.
Spreading chaos at Star Park.
Is also the Brawl Pass skin with two color variations, Elder Fenrir Buzz and Skuga Fenrir Buzz.
Bunu pek beğenmedim. Bu da güzel bu arada.
Lucky Chester is just a perfect fit for this character.
Evet, Chester'ın ilk kostümü güzel olan.
Cordelius becomes the one-eyed Allfather with Odin Cordelius.
Bu da güzel.
Scotty Jessie now becomes ingenious in the art of hunting.
Bu Skadi Jessie.
And Melody gets a 29 gem skin inspired by the goddess Sif.
Bu kötü. Safe Melodina'nın kostümü.
And lastly, Thor Bibi, the goddess of thunder, and she's a 299 gem skin, getting all the assets and a special takedown effect.
Aa, Thor gibi. İşte Thor gibi mükemmel ya. O da güzel. Savaş topunda falan bu haritada şeyler.
Mecha skins are back, and we'll
Ah be Leon. Leon'un kostümü ve şeyi... Neydi lan şunun adı? Colt'un kostümü güzel olmuş. Ama Leon'un kostümü pek yeşil olması, fıstık yeşil olması pek içime açmadı gibi. Yani mavi falan yapsalardı iyiymiş gibi.
have two new ones in this update.
Ama Kurt Leon daha iyi.
Mecha Leon with the whole 299 gem treatment, and also two color variations, Shadow Mecha Leon and Radiant Mecha Leon.
Mecha Leon'dan Leon daha iyi. Ya bu iyiymiş bak mesela. O beyaz olan mükemmelmiş.
And another winner from Colt Supercell May campaign, Mecha Colt.
Beyaz olanı sevdim ama Leon yok bende.
Shout out to PJ the creator for being the most voted Mecha Colt skin in the community.
Mecha Colt da güzel. Mecha Colt sadece bir tane mi?
And it also comes with two color variations, Paragon Mecha Colt and Renegade Mecha Colt.
Ha yo, of. Güzelmiş bak. Oo, güzel.
And more random skins.
Ha bakın. Dediğim Box Spike. Abim niye eklersin Box Spike'ı? Ben bunu çıkartırken utanırım videonun karşısında.
Feature Fang with one extra color variation.
Squeaky Note, a 29 gem skin for Squeak.
And Poop Spike.
Arkadaşlar değil mi yani? Box Spike.
Literally our shit skin ever.
Box Spike.
And the last one, Primo Shark.
Wait, is that what I think it is? In this update, we are also releasing a new solo mode called Trophy Escape.
Ördek El Primo da gelmiş. Pek ilgimi çekmedi o.
It's 10 players against each other, just like Showdown.
Ördek. Yeni haritamız bu arada arkadaşlar.
However, the way to win trophies in this mode is by collecting them during the match, either by eliminating players and bots, or by being the last player standing.
İlk harita bu. İki tane harita gelecek. Birincisi bu.
Once 5 players are eliminated, portals will be activated in the map, and you'll be able to escape from the battle with whatever number of...
Match.
If you get defeated, you will lose trophies, even if you have collected a lot of them.
Bari bunun yanında bari şey falan, Kit'in canını falan yükseltselermiş. Hani Kit'in canı yükselse bence güzel olabilir.
So, don't die.
And
Until the time runs out, then everybody loses. So make sure
is alive!
Aa, şu
runs out, then everybody loses.
burada biri fark etti mi arkadaşlar? Koltuğun sanki havadan gidiyordu menzili ama şimdi nedense yerden gidiyor. Çok saçma.
So make sure you get to that portal.
Trophy Escape will be available as soon as the Sands of Time season begins.
Power League is dead.
And
Güç ligi öldü. Aşamalı mod doğdu.
Ranked is alive!
Ranked is the new competitive mode
Durun. Aşamalı bot güç ligin yerine gelen yeni rakip rekabeti modumuz.
replacing Power League, and it should be more rewarding, more fun, and more fair.
Modu var bir tane. Kitle oynanıyor galiba. Daha kazançlı, daha şey. He, bunları falan yapacağız.
Starters, you can only select
A lot friendlier for casuals to start playing this mode.
Kitle ilgili bir şey değilmiş. Bunlar da güzel olmuş bu arada.
From Diamond to Masters, we go back to the format you are used to.
En sevdiklerimden biridir bu da.
Best of 3 with the ban phase.
You can only upgrade to Diamond if you have at least 12 brawlers with power level 9 or above.
Asker abi. Bu ne? 9. seviye en az 12 savaşçı olmalıdır.
And speaking of ranks, just look how
Yani şimdi bizde en az 12 savaşçı olacak ama bende 21 savaşçı var zaten. Ve onlarla çıkabileceğiz.
beautiful they are.
We have removed the solo and team queues, so now you can play solo, as a duo, or in a team of 3.
Vallahi yeni yükleyenlere o özellik artık.
And if you end up playing solo against the team, then matchmaking will adapt to make the match more balanced.
And for more clarity, you can actually now see how many points you've gained or lost after a match.
Netflix. Aa, artık böyle yapacağız. Tamam, anladım.
Now, this might be a bit controversial, but your rank will be reset at every season start.
Anladım, güzel olmuş. Bronz.
But we will give you a boost at every new season, so you can just get to where you were quickly.
Destansı falan yerine artık bunlar mı gelecek o yıldız yerine?
You only get this boost if you have played ranked in the previous season.
Galiba.
And by the way, ranked seasons are now only 1 month long.
Ya da bunlar da başka mı? Evet, onlar başkaymış. Yıldızı gördüm. Brawl Stars.
With the new ranked, there will be a quite impactful change to the gameplay.
Aşamalı modun gelmesine oynanış epey değişiyor.
We are also adding modifiers.
I know.
Bakın yeni yeni şeyler de gelmiş.
The first reaction is, but this is a competitive mode!
Ama
Correct. So the only modifiers we'll have on ranked are the ones which affect both teams equally.
bu video bu arada etkinlik bir bitin.
So it's up to you to adapt your strategy to whatever modifier and map gets randomly picked.
Arkadaşlarımla bayağı iyi videolar gelecek. Hele ki o şeyle falan var ya, mükemmel videolar
The modifiers we'll have are
Quickfire.
gelecek.
When an attack hits the target, you reload an ammo.
Time Detonation, progressively destroys the environment.
Hani mesela arkadaşlarımla ne diyeyim, Kerim, ben, Hasan'la birlikte Brawl Stars videolar
Big Friend. All brawlers have their health points equal to the highest HP brawler in the team.
Barbed Ammo, all damage leaves a dot, kinda like Byron.
gelebilir. Brawl Stars videoları. O bu arada.
And Sick Beats. All brawlers are immune to all forms of crowd control such as slow and stun to the highest HP brawler in the team.
Yarım saat boyunca dönmesi. Aa!
Barbed Ammo, all damage leaves a dot, kinda like Byron.
Neden o öyle oldu bakın. Şeydi.
And Sick Beats.
Bakın. Kakofon kaçış. Hiçbir savaşçı yavaşlatma ve sersemletme gibi.
All brawlers are immune to all forms of crowd control such as slow
He, mesela Frank ultisini atarken başka bir oyuncu eğer size vurursa ki eğer o ulti boşa gidiyor mu?
and stun.
So it's up to you to adapt your strategy to whatever modifier and map that gets randomly picked.
Ya da gitti bir şey. Dondurma gücü.
We want to have around 3 modifiers per season so you don't have to relearn everything all the time.
We all had the same reaction we are having now, but we ask you to trust us with this change. It should be more fun and make the game mode fresher for longer.
Of.
Let's see how the next few seasons go. We'll be following the
Sosyal medyadaki geri dönüşlerimiz devam edecek.
feedback we see on social media and the data we get from the game.
If it sucks, we'll be ready to change it. And how about the rewards?
Brawl Stars. Peki ya da ödüller Star.
Well, they are star drops.
Oğlum bu ne?
Listen first.
Feedback we see on social media and the data we get from the game.
If it sucks, we'll be ready to change it. And how about the rewards?
Peki ödüller?
Well, they are star drops.
Listen first, okay?
We'll have a new type of star drop called Ranked Star Drop.
Ödüller de var tabii. Ha, bunları yaptık mesela. Bu yandı diyelim.
In this ranked star drop, you'll be able to collect all the previous Power League season cosmetic assets or bling.
Karakter mi çıkacak?
There are only cosmetic rewards in the ranked star drop.
Ya dünyanın en saçma şeyi.
And if you've been active in the previous Power League and collected all the cosmetics and skins, you'll get bling instead.
Ha tamam. Bence güzel ha. Artık rozet falan takabilirim.
And the skins that were exclusive in previous seasons will get recolor versions and will be added to these star drops in the future as well.
Of.
We'll also have a skin of the season that you can only find from ranked star drops at a higher drop rate.
Bazının çok komik olmuş. Chest'e alabileceğiniz
And if you find it, you get it for free.
Lucky chest.
No more unlocking purchase options.
Every skin that gets added to ranked star drops will remain there forever.
Koruma.
And you can only get these skins by playing the rank mode.
Kobra.
So, besides the ranked star drops, we also have some legendary star drops there.
Lola'nın yeni kostümü. Eğer efsanevi yatıp önümüzdeki günler
The first one starting at Diamond.
And remember that now the seasons are 1 month long, so all the rewards you've seen here can be collected again every month.
arkadaşlar kostüm çıkarsa aptal gibi bağıracağım. Karakter çıkmasını dileyeceğim. Karakterler güzel çünkü.
And we have a new type of cosmetic reward for your battle card. It'll be applied automatically once you reach a new rank.
Every rank has 3 variations, and they will get an extra upgrade for each time you reach the same rank again in a different season.
Oğlum şimdi kaç tane karakter oldu lan? Bayağı karakter geldi. Oyunda zaten 72-71 tane falan oyuncu vardı.
If you don't want to show your rank, you can also deactivate it on your battle card screen.
Oyuna da giremiyorum.
The report button has finally been upgraded and it's ready to take action on toxic players.
Kontak. Şikayet edebiliyorsunuz.
Every player will have a reputation meter, and if you get to a red card, you get suspended from playing the rank mode.
Raporlarınızı. He, oyuncunun şeyleri falan acaba.
You can regain your reputation by just playing like a decent human being.
When reporting, you have three options: griefing, cheating, and just bad randoms.
There's also an explanation of what each of these options mean.
And you only have 10 reports a day. This is to prevent players from over-reporting and be more mindful about who they report.
He, karşıdaki kişiye şikayet vereceğiz.
So thank you for making the game better.
And remember, the first ranked season will start with the Sands of Time season.
Tamam. Konuşmayı iyi oynamaya çalışacağız.
Look out for the hashtag ThiefEdgar giveaway for a chance to get this skin for free.
Ranked quests added.
Some ranked modifiers will be in Mega Pit.
Oo.
Now Fame gives you special cosmetics, backgrounds for battle cards, animated player profiles, and pins.
Aa, bu.
Some improvements to the physics of brawler animation.
True Gold and True Silver skins are back.
Altın, gümüş falan onlara da bakabileceğiz.
The Brawl Stars Championship Challenge is back in March.
Güzel olmuş.
A ton of balance changes.
A satisfaction button after matches for science. Come on, Danny, let's go.
Altın.
Okay.
Kamera arkası.
Evet, böyleyim. Ve size göstermek istediğim şey Brawl Stars'ın logosu değişmiş. Ve girdiğimizde böyle bir şey çıkıyor. Oğlum ne oluyor? Arkada Colt. Oğlum ne oluyor? Neyse, çok değişik bir şey olmuş orada. Bitti. Hayır, size söylemek istediğim şu çok üzücü. Böyle. Şimdilik mola var. Galiba yarın ya da yarından sonra değişir zaten. Yarın size söz açılır açılmaz video gelecek. Bence arka plan çok saçma olmuş. Daha iyi olabilirdi. Tekrardan tıklıyorum tıklıyorum da güzel olmuyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Gerçekten girmeye de çalıştım. Sivrisinek şey çıkmış. Gerçekten güzel karakterler çıkmış. Güzel güzel kostümler gelmiş. Tek dileğimiz ne? Bunların çıkması. Oyuncular çıkması. Mesela Leon çıksın. Leon Omega Leon çıksın. Tek isteğimiz o. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.